Merhabalar, ben Erkan Akyuz. Ee, Bu uygulamamızda e, bir motoru start butonuna bastığımız zaman önce on saniye çalış, çalıştırıp ardından beş saniye durdurarak periyodik bir çalışma göstereceğiz. Start butonuna bastığımız zaman motor on saniye çalışacak. O on saniyeyi bu T bir ton tipi timer sayacak. Ardından beş saniye motor duracak. Onu da bu T iki ton tipi timer sayacak. Ardından motor tekrar on saniye çalışacak. Bu şekilde periyodik bir çalışmayı göstereceğim. Herhangi bir anda stop butonuna bastığım zaman da motor duracak. Önce inputları atadık. Input sıfır start, input bir stop, output sıfırda motor olarak atadık. Ardından touch panel programımızı şu şekilde yaptık. Bir start butonu, bir stop butonu atadık. Motorun lambasını koyduk. T birin timer, T bir timer için bir gösterge koyduk. Burada T iki timer için bir gösterge koyduk. Şimdi proje, pro-, programımızı çalıştıralım. Online dedik, login dedik. Evet, önce Visualization'dan çalıştıracağım. Start butonuna bastığım zaman motor çalıştı. P L C üzerinde de output sıfır çıkış verdi. Visualization'da da, e, rengi değişti. Aynı şekilde de Visualization'daki göstergede de on saniye sayıyor. E, beş saniye boyunca motor duracak. beş saniye de sayıyor. E, burada Codesys üzerinden de timerlar sayıyor. Stop butonuna bastığım zaman da motor duruyor. Bir de Visualization panel üzerinden çalıştıralım. Pardon, touch panelden çalıştıralım. Start butonuna bastık. Start butonuna basan motor çalıştığı için sarı oldu. Ee, on saniye boyunca sayıyor. on saniye boyunca motor çalışacak. Ardından beş saniye duracak. O beş saniyeyi de T iki timer'ı sayıyor. Stop butonuna bastığım zaman da motor duruyor.